Maske takmayan arkadaşların otobüslerde, metroda, toplu taşıma araçlarında yaşadığı bazı sıkıntılar, ortaya çıkan bazı tartışmalar biliniyordu. Son zamanlarda televizyonlarda ve sosyal medya videolarında memurların maskesiz diye arkadaşları otobüsten indirdiği, metrodan çıkardığı görüntüleri görülüyor. Memur arkadaşların bu durumda yapması gereken bir tutanak tutmak ve valiliğe götürüp teslim etmekten ibaret aslında. Fakat otobüsten indirerek, metrodan indirerek hürriyeti tahdit suçu işledikleri Ceza Kanunu 109. maddeye göre mümkün, değerlendirilebilir. Yine kamu hizmetinden faydalanmayı engellemek şekliyle 113. maddede düzenlenen suç kapsamında değerlendirilebilir. Memur arkadaşların bu hükümlere dikkat etmeleri gerekir ki bu hükümlerin hapis cezası ve 2 yıla yakın hapis cezası düzenleyen fiiller. Yine maskesiz arkadaşların da memur arkadaşlara kimliklerini vermekte, adreslerini bildirmekte hiç çekince göstermesinler ki yasal olarak da buna ihtiyaç var. Memur arkadaşlarla tartışmak, hakaret etmek, tehdit etmek, şiddet uygulamak zaten söz konusu olamaz. Sakin bir şekilde ben maske takmak istemiyorum, tutanak tutabilirsiniz, işte kimliğim deyip memurlara bu şekilde diyalog içinde olmaları mümkün. Tabii tehdit, hakaret gibi konular olunca polis memurları doğal olarak maske takmamanın dışında ayrıca bir suç söz konusu olduğu için karakola götürmek gibi durumla karşılaşabilirler. Dolayısıyla süreci mümkün oldukça sakin bir şekilde ve hem maske takmayanlar yasalara uyarak hem de memur arkadaşlar yasalara uyarak bu şekilde uygulamaları gerekir. Bu arada şunu da özellikle belirtmek isterim. Valilik karar verdiği ana kadar olan maske takmama tutanakları tek bir fiil olarak değerlendirilir ve tek bir ceza verilmesi söz konusu olur. Para cezasıdır bu da. Zaten mahkemelere itiraz edildiğinde de mahkemelerce iptal edildiği de biliniyor. Bu şekilde gerek memur arkadaşların gerek maske takmayanların hareketlerine bu şekilde dikkat etmelerinde uygun olacaktır.